Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk. Sesim yok bu bölümde, kusura bakmayın.
<laughs> Arkadaşlar Mete bugün Splinter Necati modunda abi.
Aynen, ben gizli bir görevdeyim şu an.
<laughs> Hadi bakalım. Yine düştük yollara. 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 <laughs> Yine geleceğiz taklaya. Taklaya. Ben sana bir şey... Bu bölümün ismi yok. Çok fazla iyi Mehmet.
Uzanayım mı şuraya bir de?
<laughs> Mete onun güzelmiş ya. Onu da istiyorum. Çıkart abi. <laughs>
Bu da çok güzeldir ya. Bu abi şey.
Hop hop. Ne iş? Araba sesi duydum sanki.
Bunu ilkokul hocam hediye etmişti. Bu donu.
Evet abi.
Ondan beri giyerim.
Mete yalnız var ya.
O günden beri
Yani arada bir yıka be kardeşim onu ya. <laughs> Ne oğlum, iğrenç muhabbetlere döndü, dur. Biz Minecraft Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cım neredesin abi? <laughs> Sarp'cım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi ayar oluyorum senin bu hoş bulduk demelerine Sarp.
İstediğin kadar ayar ol.
<laughs>
Sana oluyorum abi.
Yalnız cevaba bakar mısın? Ağzını bana bükme Sarp.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim yalnız.
Evet abi.
Biliyorsun ben uzaylıyım.
<laughs>
O yüzden uzay haritasında proyum yani. Uzaylı olduğum.
Vay kardeşim benim. Aliyen misin sen? Aliyenler, aliyenler.
<laughs> Aliyenler, aliyenler.
<laughs>
Söyle abi.
Biz şimdi nobuz ya.
Evet.
Abi biz de bir...
Abi biz deme sen.
<laughs> Biz şimdi noob mıknatısıyız. Mıknatısıyız. <laughs> Konuşamadım ya. Biz abi noob mıknatısı
Noob noob'u gelmiş demiş atalarımız abi.
gibi bütün noob'ları kendimize çekiyoruz abi.
Ve noob noob'u çekermiş, boşuna dememiş noob ataları.
<laughs>
Ama noob ataları abi, noob ataları.
Hop. Aynen noob atılır abi. Yalnız hop lan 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 lan, iki kişi döndüler. İki kişi döndü. Abi taklaya geldim.
<laughs>
<laughs> Ya ulan Slash Hub yaz ya. Slash Hub yaz. Hep böyle bizim kaderimiz Slash Hub'larla geziyor ya.
Abi yalnız
Nasıl aldık ama elemanı?
<laughs> abi bir şey söyleyeyim, bir anda iki kişi döndüler ve çok komedi.
<laughs> Abi tamam, bu sefer alacağız Sarp. Hadi.
Abi alacağız, yanındayım.
Nereye alalım? Nereye alalım abi? Ne vereyim abime?
Yine space.
Ne vereyim abime? Vereyim abime. Ne vereceksin bana? Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana? Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana? Dersin ki bu ne, bu nasıl bir ilişki?
Bizim
Egg Wars'u seviyor musunuz ya?
abi.
Niye abi? Ne oldu lan? Öyle bir...
Seviyorlar abi.
Aynen tamam, niye bağırıyorsun oğlum?
Abi ama cidden sormanda aslında haklısın abi.
Ulan. Evet, aldım boruyu değil mi?
Ya bırak ya ben.
Abi video mu? Bir yer bulabilecek miyiz? Bakacağız. Oo, karşıyı görüyor musun abi?
Ne var abi?
Oğlum devler var. Bak işte.
Hani? Abi o ne? Lan psikopatlar.
<laughs> Adam bir de bacakları ayırmış falan.
He ya.
Hiç değil mi lan?
Lan psikopatlar.
<laughs> Adam bir de bacakları ayırmış falan. Easter Gamers TV'den Mete var.
Sus Selim.
Meteciğim.
Sus.
Abi neyin? Oğlum Mete.
Artık sus. Sussana oğlum.
<laughs> Sustum ya abi. <laughs> Oğlum o.
Ben sus dedim. Sus. Ben bir yere geldim mi güzel gelirim.
Susacaksın.
Vay.
Susacaksın.
Vay. <laughs>
Sus ya. <laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. <laughs>
Meteciğim, Fethi'de de modon yapmışsın, hayırdır görmeyene.
Alıştırdı sağ olsun. Geçen gittim yanına bir çay içmeye. Dedi ki yeğenim dedi, bu arada Realm çekerseniz dedi gel sana iki ses taklit vereyim dedi böyle.
<laughs> Bizim taklacıyı korkut dedi değil mi?
Kullan. Aynen kullanırsın Selim'e karşı dedi. Ben oradan yürüdük gittik işte, salaklar saçmalıklar abi boş ver.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Meteciğim bu... <laughs>
Kemiklerini kıracağım Selim.
Oo.
<laughs>
<laughs> Terbiyesiz. Oo. Alacaksın boruyu. Aldın mı boruyu?
Artist misin birader? Artist misin birader?
Daha oğlum bak bana şekil yapma, tamam mı? Öyle gelip buradan böyle yok Berlin'e geçemezsin, yok bilmem ne yapamazsın. Allah Allah. Bak senin yüzünden taklaya geldim burada.
Benim yüzümden geleceksin tabii kardeş.
Terbiyesiz herif. <laughs> Adam hasta ediyorsun.
Yok öyle foto paylaşıp foto paylaşıp kaçma.
Namık, Kemal gelin oğlum. <laughs> Olay var burada. <laughs> Ulan tam Flash TV oyunculuğu. <laughs> Ulan ya.
Hoş bulduk Selim abi.
Tamam. <laughs> Ah, bir dakika dur. Bir dakika dur. Ah. Atıyor. Yo abi hiç gülmedim. <laughs>
Selim abi çok kötü oynuyorsunuz. Selim abi çok kötü kullanıyor.
Ay, ulan ya.
Tunç abla video çekme.
<laughs> Ulan Tunç ya. Oğlum bak şuradan çok deli sorti alacağım. Çok deli sorti alacağım Tunç.
Al abi sortini sen.
<laughs> Tunç'um hoş geldin ya. Nasıl gidiyor kardeşim?
Hoş bulduk.